Selamünaleyküm değerli çocuklar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kapsamında ikinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız inşallah. Arkadaşlar kanalımızda oynatma listesinde bulunan dördüncü sınıf yazılılar oynatma listesinden birçok yazılı videosuna ulaşabilirsiniz. Oradaki diğer yazılı videolarını da izlerseniz sizin için daha iyi olur ve sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci sorumuz. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ve en kısa sureleri aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'in en uzun ve en kısa sureleri aşağıdakilerden hangisidir? A. Fatiha, Nas. B. Bakara, Kevser. C. Bakara, Nas. D. Fatiha, Kevser. Evet. A. Fatiha, Nas. B. Bakara, Kevser. C. Bakara, Nas. D. Fatiha, Kevser. Evet değerli arkadaşlar, en uzun ve en kısa sureler hangileriydi hatırlayalım bakalım. Kur'an'daki en uzun sure arkadaşlar Bakara suresi. Evet. Peki en kısa sure hangisiydi değerli arkadaşlar? En kısa sure de Kevser suresiydi. Dolayısıyla burada cevabımız ne oluyor? B şıkkı oluyor. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gelen ilk vahyin, ilk vahyin anlamı nedir? Evet, Peygamber Efendimiz'e gelen ilk vahiy neydi arkadaşlar? İkra, değil mi? İkra. O zaman onun anlamı nedir? Soru bize bunu soruyor. A. Oku. B. Namaz kıl. C. Oruç tut. D. Dinle. A. Oku. B. Namaz kıl. C. Oruç tut. D. Dinle. Evet, cevabımız nedir burada değerli arkadaşlar? Tabii ki de okudur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e gelen ilk vahiy yani ikra, bunun anlamı oku demektir. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kötü ahlaklı kişilerin özelliklerindendir? bir. Yardımseverdir. iki. Dedikodu yapar. üç. Kıskançtır. A. bir ve iki. B. bir ve üç. C. Yalnız iki. D. iki ve üç. Bunlardan hangisi ya da hangileri kötü ahlaklı kişilerde bulunan özelliklerdendir arkadaşlar? Evet, bir bakın bakalım.
Sizce kötü ahlaklı kişiler yardımsever midir? Hayır arkadaşlar. Dedikodu yapar. Evet, bu kötü ahlaklı kişinin bir özelliğidir. Kıskançtır. Evet, bu da kötü ahlaklı kişilerin özelliklerinden bir tanesidir. Dolayısıyla burada cevabımız ne oldu? iki ve üç oldu. Şıklarımıza bakalım. Evet, D şıkkında iki ve üç bulunmakta. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri yılın belirli zamanlarında, evet, yılın belirli zamanlarında ziyaret ederek yerine getirilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? A. Namaz, B. Oruç, C. Zekat, D. Hac. Evet, Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri belirli zamanlarda ziyaret etmeye ne denir arkadaşlar? Bu ibadet hangisidir? Tabii ki de hac ibadetidir. Yani cevabımız D şıkkı değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuzla hız kesmeden devam ediyoruz. Besmele'nin anlamı nedir? A. Ben tanıklık ederim ki Allah birdir. Bu arada hatırlayalım arkadaşlar. Besmele neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Yani soru diyor ki Bismillahirrahmanirrahim'in anlamı nedir? A. Ben tanıklık ederim ki Allah birdir. B. Allah'a çok şükür. C. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. D. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Evet, Besmele'nin anlamı hangisidir değerli arkadaşlar? Tabii ki de burada cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bir sonraki soruyla devam edelim. altı. Hadiste boş bırakılan yerlere ne gelmelidir? Hadis neydi arkadaşlar? Peygamber Efendimizin sözleriydi değil mi? Doğruluktan ayrılmayınız. Nokta nokta iyiliğe, iyilik de nokta nokta götürür. Yalandan uzak durunuz. Nokta nokta kötülüğe, kötülük de nokta nokta götürür. Evet, sizce burada cevap ne olacak? A. Yalan, cehennem, iyilik, cennet. B. Doğruluk, cehennem, kötülük, cehennem. C. İyilik, cennet, yalan, cehennem. D. Doğruluk, cennet, yalan, cehennem. Evet, sizce burada cevap ne olacak arkadaşlar? Doğruluktan ayrılmayınız. Evet. Doğruluk değil mi arkadaşlar? Doğruluk iyiliğe. Evet, hangi şıklarda doğruluk var? Doğruluk iyiliğe. Yalan arkadaşlar, yalan iyiliğe götürür mü? Hayır, yalan iyiliğe götürmez. Kötülüğe götürür. Peki burada iyilik iyiliğe olur mu? Hayır, bu da olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? A şıkkını ve C şıkkını hemen eliyoruz değerli arkadaşlar. Geriye B ve D şıkları kaldı. Devam ediyoruz.
Doğruluk iyiliğe, iyilik nokta nokta götürür. Sizce arkadaşlar iyilik cehenneme mi, cennete mi götürür? Tabii ki de arkadaşlar iyilik insanı nereye götürür? Cennete götürür değil mi arkadaşlar? Evet, iyilik insanı cennete götürür. Evet, B olmadığı için arkadaşlar B'yi de hemen eliyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız ne oldu arkadaşlar? D şıkkı oldu. Şimdi hadisi tamamlayalım. Doğruluktan ayrılmayınız. Doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Yalandan uzak durunuz. Yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür demiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yedinci soruyla devam edelim. Bir Müslümanın bir başkasıyla nokta nokta günden fazla nokta nokta durması nokta nokta olmaz. Boşluklara ne gelmelidir? A. üç. Küs, helal. B. beş. Nefret, sevap. C. üç. Kin, üç. Küs. D. üç. Nefret, haram. Boşluklara ne gelecek arkadaşlar? Evet, Peygamberimizin bu sözünü hatırlayalım. Bir Müslümanın bir başkasıyla kaç günden fazla, kaç günden fazla ne olması arkadaşlar? üç gün değil mi? üç gün. üç gün. üç günden fazla. Bakalım hangi şıklarda üç var? A'da var, C'de var ve D'de var. Devam edelim. üç günden fazla ne, ne durması arkadaşlar? Küs durması. Şıklara bakalım. Hangisinde küs var? A şıkkında var değil mi? Küs kalması ne olmaz arkadaşlar? Helal olmaz. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı oluyor. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. sekiz. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi kendisine güzel davranmamı en çok hak eden kimdir diye sordu. Peygamberimiz nasıl cevap vermiştir? A. Üç defa akrabandır, sonra annendir. B. Üç defa annendir, sonra akrabalarındır. C. Üç defa babandır, sonra annendir. D. Üç defa annendir, sonra babadır. Evet, Peygamber Efendimiz bu kişiye nasıl cevap vermiş değerli arkadaşlar? Bu kişiye şöyle cevap vermiştir. Üç defa annendir demiştir, sonra babandır demiştir. Dolayısıyla arkadaşlar e, biz burada annelerin değerinin ne kadar büyük olduğunu bir kere daha görmüş oluyoruz. Yine Peygamber Efendimiz bu konu hakkında ne demiştir? Cennet annelerin ayakları altındadır demiştir. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Komşularla ilişkilerimiz ile ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır? Evet, hangisi yanlıştır? A. İhtiyaç duyduklarında onlara yardım etmeli, onları koruyup gözetmeliyiz. B. Komşularla ilişkilerimizde onlara rahatsızlık verecek söz ve davranışlarda bulunmalıyız. C. Komşularıyla karşılaştığında selam vermeli, onların hal ve hatırlarını sormalıyız. D. Hasta olan komşularını ziyaret etmeli, onlara iyi dileklerde bulunmalıyız. Evet, bunlardan hangisi komşularla ilişkilerimiz ile ilgili yanlıştır arkadaşlar?
Evet, hangisi? Komşularla ilişkilerimizde onlara rahatsızlık verecek söz ve davranışlarda bulunmalıyız. Hayır arkadaşlar, böyle bir hakka sahip değiliz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. on. Aşağıdakilerden hangisi kardeşler arasındaki sevgi ve saygı bağını güçlendirir, kuvvetlendirir, aradaki sevgi ve saygıyı daha da artırır? A. Kıskançlık, B. Kin, C. Yardımlaşmak, D. Nefret. Burada cevabımız ne oluyor değerli arkadaşlar? Tabii ki de yardımlaşmak kardeşler arasındaki sevgi, saygı, muhabbeti arttırır. on bir. Fatiha suresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. dokuz ayetten oluşur. B. Surede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakından bahsedilir. C. Namazın her rekatında okunan bir suredir. D. Medine döneminde indirilmiştir. Evet, Fatiha suresi ile ilgili hangisi doğrudur değerli arkadaşlar? Evet, cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü Fatiha suresi namazın her rekatında okunur ve bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Fatiha okumayanın namazı olmaz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Devam edelim. on iki. Yüce Allah Celle Celaluhu tarafından nurdan yaratılan ve gözle görülmeyen varlıklara nokta nokta denir. Boş yere hangisi gelir? A. Melek, B. Peygamber, C. İnsan, D. Kur'an. Evet, Allah tarafından nurdan yaratılan ve gözle görülmeyen varlıklara ne denir değerli arkadaşlar? Sizce cevap nedir burada? Evet, tabii ki de cevabımız melek olacak. Evet, doğru cevap veren arkadaşlarımı bir kez daha tebrik ediyorum. on üç. Kur'an-ı Kerim kaç yılda, toplam kaç yılda indirilmiştir? A on üç, B yirmi üç, C otuz üç, D kırk üç. Hatırlayın bakalım arkadaşlar. Kur'an toplamda kaç yılda indirilmişti? Evet, cevabımız burada yirmi üç olacak arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim toplam yirmi üç yılda indirilmiştir. on dört. Allah'ın gönderdiği son ilahi kitap, son ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? A. İncil, B. Tevrat, C. Kur'an-ı Kerim, D. Zebur. Gayet kolay ve basit bir soru. O zaman cevabı söyleyin bakalım arkadaşlar. Burada cevap ne oluyor? Tabii ki de Kur'an-ı Kerim oluyor. Aferin size arkadaşlar. Evet, devam edelim. on beşinci soru. Kur'an hangi peygambere gönderilmiştir? A. Hazreti İsa, B. Hazreti Muhammed, C. Hazreti Musa, D. Hazreti Davud. Yine çok kolay bir soru arkadaşlar. Bu soruyu kesinlikle yanlış yapmamamız lazım. Kur'an hangi peygambere gönderilmiştir? Tabii ki de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir son peygamber. Evet, aferin çocuklar. Devam edelim. on altı. Yusuf Kur'an-ı Kerim'i açıp ilk sureyi okudu.
Evet, Yusuf, burayı arkadaşlar Yusuf diyelim. Evet, Yusuf hangi sureyi okumuştur? A. Kevser suresi, B. Fatiha suresi, C. İhlas suresi, D. Yasin suresi. Evet, Yusuf Kur'an-ı Kerim'i açıp ilk sureyi okudu. Sizce hangi sureyi okudu? Tabii ki de arkadaşlar Kur'an'daki ilk sure hangisiydi? Fatiha suresiydi değil mi? Dolayısıyla burada cevabımız B şıkkı oluyor. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi anne ve babamıza saygı duyduğumuzu gösterir? Evet, A. Gereksiz harcamalar yapmak. B. Evi ve odamızı dağıtmak. C. Odalarına kapıyı vurmadan girmek. D. Gerektiğinde onlardan izin almak. Evet, hangisi anne ve babamıza saygı duyduğumuzu gösterir? Tabii ki de D şıkkı arkadaşlar. Onlara olan saygımızı gösterir. on sekiz. İslam dininin inanç esasları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yani hangisi imanın şartlarından biri değildir diyor bize. A. Peygamberlere inanmak. B. Namaz kılmak. C. Kitaplara inanmak. D. Meleklere inanmak. Evet, hangisi imanın şartlarından biri değildir? Tabii ki de arkadaşlar namaz kılmak. Neden? Çünkü namaz kılmak İslam'ın şartlarından bir tanesidir. on dokuz. Aşağıda amentü duasında eksik bırakılan yerleri tamamlayınız demiş. Evet, amentü boşluğa ne gelecek arkadaşlar? Amentü billahi, amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve boşluğa ne gelecek arkadaşlar? Ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi. Buraya ne gelecek arkadaşlar? Hayrihi ve şerrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. O zaman bir daha söyleyelim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Evet değerli arkadaşlar, böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.